Evet arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar.
Şu an oyuna girerek başladık.
Aynen. <laughs> Dur, malca giriş oldu.
Birazcık pardon.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta efsane videomuza devam deyip e, devam ediyoruz.
Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videoları gelecek ve daha iyi kaliteli videolar gelecek değil mi? Yakında çekilişlerimiz de olur belki.
Aynen.
Ama daha büyük kaliteli olursak yani daha büyük böyle ne bileyim daha büyük kanalımız olursa kanal.
Belki olur. Kanal büyürse olur.
Yani bir yüz bin iki yüz bin yani yüz bin iki yüz bin değil de.
Bu arada arkadaşlar kulübümüz böyle. Kulübümüze katılabilirsiniz.
Bak.
Yeni açtım. Bu arada <laughs>
Kaç kupayız? Ya kaç kupayız? Şu an söylüyorum.
otuz üç bin dört yüz seksen.
Aynen. Arkadaşlar
Bakalım bu videoyu gö- gönder çekip gönderince kaç olacağız? Göreceğiz hep birlikte. Evet, şimdiden gireyim mi?
gire biraz et daha iyi videolar gelecek.
Diyeceğim bir şey var mı?
Okuldan kaçma falan gelecek. Yani like'a gömçürün böyle.
Aynen, belki gelin. Belki ama.
Şlak diye vurun yani.
Gömçürün. Şah diye. Tek.
Yani öyle yapmayın da bari bu abone olmak zaten ücretsiz.
Ha.
Yani basın. Ne var ki?
Bassanız ne olur ki yani. Bildirimleri de açın ki haberdar olun.
Aynen size bildirim, yani size haber gelsin.
Aynen.
Şu an ben ne bileyim bir tane altı bin olmaya çalışıyorum.
Lan.
Çalışacağım. Neydi?
sekiz bit almaya çalışıyor arkadaşlar.
Kankamla yardım, kankam bana yardım edecek.
Birbirimize de kanka diyoruz. Kuzeniz arkadaşlar.
Kuzeniz arkadaşlar.
Aslında. Lan vurma.
Ben kanka demeye alıştım.
Bu arada bu benim yan hesabım.
Aynen kankamın altı hesabı var toplam.
Aynen bayağı var.
Yani ben ilk gördüğümde şaşırıyordum.
İnanmadım bir.
İlk inanmamıştım bile. Sonradan kankamın daha hesabının olduğunu gördüm.
Hadi. Uy, o girdi kanka. Salladım ha.
Eğer daha kaliteli videolar yapmamızı istiyorsanız like'a gömçürün ve abonemizi arttırın.
Lan öldüm. Gömçür gömçür.
Ab a abone atın. Yani abi ya.
Adamın adı. <laughs>
Abi vardı buralarda.
Lan atma lan.
Arkadaşlar pardon arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar pardon.
Ay. Ay, gülmekten yapamadım ki, oynayamadım.
Aynen arkadaşlar.
Tam sus hadi. Dinle. <laughs> I am a creature of the night. <laughs>
Arkadaşlar pardon. Yani biraz sessiz olalım, olalım mı? Ya da konuşalım mı böyle?
Arkadaşlar e, kupanız kaç? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon.
Geldik arkadaşlar.
Yani bir şey.
Bir şey yine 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 yine.
Yine hala oyundayız ama.
Bana at lan. E, kavak koymuş bir de adı. Hü, utanmaz.
Arkadaşlar
Lan mal ya.
oyunda siz kaç kupasınız? Bize yorumlara atın.
Bakalım beni geçebiliyorlar.
Kankam sağ olsun orada beni bir kere satmış oyunda.
Nerede lan? Baba artist taklidi.
Yo satmadım bir kere sat.
Hayır sana demedim.
Oğlum bunlar tatlı da ben.
Hadi. Girdi lan. Salladım.
Şu anda bir bir bir.
Bir bir aynı.
Yalnız şöyle az gibi görünmemiş mi?
Oh, hadi o girsin. Uy. Aga çok güzel değil miydi?
Arkadaşlar.
Durun bir saniye arkadaşlar.
Yani arkadaşlar daha kaliteli videolarımız gelmesi için like'a gömçürün, abone olun ve bildirimleri like, yani bildirimler gelecek size eğer.
Tamam. Arkadaşlar şunun sopası var ya böyle şahın. Şaplan çakın like.
Ya bak arkadaşlar şöyle ver.
<laughs>
Bak like burada ya.
Al.
Şöyle şok şok vurun telefona.
<laughs>
Öyle yapmasanız da bile sadece basmanız yeterli. Basıp bildirimleri şey bildirim miydi ne? Bildirim.
Bildirim.
Aynen bildirimlere basıp bizden haber alabilirsiniz ne zaman.
Yani ne zaman video...
Yani bizim zamanımız olmuyor video çekmeye.
Ben yoksa ben üç dört yıldır duruyorum. Bir de e, durun şundan iyi olun.
üç yıllık seansımız var.
Sen...
Seans diyorum. Yani üç yıllık video şeyimiz var ama yani biz hiç video atamıyoruz.
<laughs> Ah.
Kanka şu şey ya.
O kafam gitti.
Evet şu an iki kişisiniz.
Lan bizim adam.
Yani biz böyle çok kötü kanallar değiliz değil mi? Onlar gibi. Böyle hiç küfür etmeyiz.
Ay bazen hep
Aynen bazen ağzımızda. Ama zaten çok etmeyiz.
ma et hatta etmiyoruz etmiyoruz.
Biz güzel bir kanalız arkadaşlar. Kötü örnek olmayız yani.
Aynen.
Kötü örnek yok.
O yüzden bizi abone olun.
Biz size aynen abone olun, like atın. Biz şu anda eğlence kanalı mıyız? Ne?
Yani
Yakında korkunç şeyler de gelecek.
<laughs> Kurgu.
Aynen. Korkacağız bayağı.
Altı
Yani bayağı korkunç videolar gelmeyi düşünüyorum.
Altı etmelik video. <laughs> Tamam.
Biz küçük bir kanalız değil mi şu anlık?
Yani minik bu gibi.
Aynen çok küçük bir kanalız.
<laughs>
Orada biri var yanlış galiba.
Yok lan.
Yok mu?
Yok.
Şu an kankam sandıkları topluyor.
Lan lan lan. Lan cana bak. Bu canla yargı dağıtma. Bu ey adamın canı. Lan bizim adam mal değilse. Aman. Hadi lan bizim adam alır.
Arkadaşlar pardon.
<laughs> <laughs> Hadi.
Şu an bizim adam ne yapıyor pek emin değilim.
Hadi hadi. Gel lan buraya. Buraya gel. Buraya. Geber lan. Sen istediğin her şeyi yapabilirim.
Yani biz çok kötü kanallar değiliz. Yani iyi kanalız biz. Yakında korku videoları gelecek.
Korkacağız. Edeceğiz.
Gelsin mi?
Lan.
İsterseniz tabii hangi şeyle isterseniz,
Lan bizim adam. Lan benim de mallık yap.
hangi videoları isterseniz onlardan çekmeye çalışacağız değil mi?
Aynen arkadaşlar.
Mesela korku olur. Daha çok oyun videosu olur.
Yorumlara yazın.
Minecraft olur.
Oh Minecraft.
Minecraft olur.
Olur. Olur.
Olur, o da olur. Lucky Draft olur.
<laughs> Tamam olur.
Sonra sonra neydi?
Onlar yazdıklarını istediğini yaparız.
Aynen.
Öyle değil.
Seni sevdim.
<laughs> Oğlum. <laughs> Sus. <laughs>
Arkadaşlar pardon. Biraz dili yani dilim söylüyor. Lazım.
Lan bilerek buna niye böyle vurdun?
Yani daha çok video gelmesi için like'a gömçürün. Abone olmayı unutmayın.
Böyle fazla bastırın.
Ve bildirimleri açın. Yani yakında istediğiniz videolar gelecek. Kaliteli olacağız. Yani çok yakın olmayabilir de bir yıl falan.
Aynen.
Değil mi? Daha çok video çekeceğiz.
Aynen.
Zamanımız olursa ama.
Zaman buldukça arkadaşlar video çekmeye çalışacağız.
Yani bizim bazen çok bazen zamanımız oluyor değil mi?
<laughs>
Ama orada da sonunda bir şey çıkar işte. Aynen. Tam boş zamanımız var.
Oo ne beleşçi.
Aynen arkadaşlar.
Ben, ben buradan araba atarım. <laughs> Lan elim. Lan elim öyle bir şey oldu ki. Ana gerek lan. Allah.
Yani Enes Batur gibi. Enes Batur'u geçmeye çalışmıyoruz ama yani o size kötü örnek oluyor.
Geçeceğiz. Geçeriz be. Ay okey.
Kötü örnek oluyor arkadaşlar.
O, aa, aa adam burada. Adam burada.
Gene iyi örnekleri Gene iyi örnekleri var diyelim.
O valla tek attım. Aynen. Tamam videoyu burada bitirelim.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ya ne zaman gelir video?
Hmm, yarın gelir. Belki de gece de gelebilir yine.
Ya gece akşamda korku videoları çekeriz.
Belki çekeriz. Kulübümüze de katılabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Kankalar kulübünü unutmayın.
Aynen görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Yorumları atmayı unutmayın ve kaç kupa olduğunuzu unut.
Aynen görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Yakında daha iyi videolar gelecek.
Aynen gelecek. Hadi bay bay arkadaşlar.